Herkese merhaba arkadaşlar. Onur Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sevda Papağanı yavruları ile videoyu açmak istedim. Uzun zamandır kuş odasından video çekmiyordum. Bugün video çekeyim dedim. Maşallahlarınızı eksik etmeyiniz. Şimdi videoya başlayabiliriz. Burada albino takımımız var. Yeni eşleme. Yeni eşleme oldukları için hemen yuvalık takmadım arkadaşlar. Çok güzel kuşlar. Kondisyonları falan çok iyi. Burada her zamanki gibi kanaryalarımız mevcut. Bunların da yavruları büyüyor. Şöyle gösterebildiğim kadar. Büyüyünce short videoda tekrar videosunu atarım. Bu takımımızın da yavruları büyüyor. Kanaryalarımızın. Bunları da short videoda atarım. Burada üç aylık oldu bu yavrumuz. Kendi yavrum. Burası bu şekilde arkadaşlar. Kanarya videolarını zaten short videoda çeker atarım. Burada albino takımımız var. Yumurtada yatıyor. Rahatsız etmiyorum. Burada tekrar sevda takımımız var. Bu da yumurtada yatıyor. altı tane var. Bu diğer takım arkadaşlar. Yavruları olan takım. Birazdan yavrularını koyacağım. Buraya gelelim. Burada da diğer yavrum var. Artık iki yavru yan yana durmuyorlar. Kavga ediyorlar. Ayırdım. Burada hazır dişim var. Erkek olmadığı için çok da güzel bir dişi. Kızgınlık yumurtasını da atıyor ama erkek olmadığı için şu an beklemedeyiz. Burada böyle güzel bir takımımız var. Bunları da yeni eşledim arkadaşlar. Buradaki takım zaten efsane. Yumurtada yatıyor. Burada da böyle iki tane dişi erkek üç aylık kuşlarımız var. üç dört aylıklar. Şu an durum bundan ibaret kuş odasında. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Bunlar yavruları olduğu zaman çok saldırgan oluyorlar. Normalde bunların ikisi de ele alışık. Maşallah diyen herkese Allah daha iyilerini nasip etsin arkadaşlar. Bunların da yavruları iki haftaya yeme düşer diye düşünüyorum. Üsttekiler de aynı şekil. İki haftaya yeme düşer. Short videolarda bunların yavrularını paylaşacağım arkadaşlar. Kuş odasında şu an durum bundan ibaret. Yavrularını arıyorlar. Video bitiminde temizliğini yapıp tekrar yavrularını yerine koyacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolara like atmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.